Serçavan atın. Önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Bu yılı <clears throat> final yılı olarak ilan etmiştik. Öyle olacağı da her açıdan, her işaretle anlaşılıyor ve bu konuda bizlere de çok önemli görevler, sorumluluklar düşüyor. HDP direnmenin adıdır. Bunu herkes biliyor. Bunu en iyi ortaya koyanlar da yerellerde mücadeleyi omuzlayan sizlersiniz. Evet, direnmek bizim varlık şeklimizdir. Bizim mücadele özümüzdür. Bizim siyaset tarzımızın temelidir ama sadece direnmekle siyaset olmaz. Direnmenin üstüne de bir şeyler koymamız gerektiğini biliyoruz. Direnmeyi bütün baskılara rağmen en iyi şekilde gerçekleştiren bütün çalışanlarımızı, bütün emekçilerimizi buradan bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Halklarımız adına hepsine teşekkürlerimizi iletiyorum. Direnmeden sonra yolumuz şimdi inşadır demiştik ta 2 yıl önceki kongrede. Şimdi inşa zamanıdır. İnşa derken de kastettiğimiz bu ülkeye demokrasiyi, toplumsal adaleti, barışı, özgürlüğü getirecek bir düzeni kurmaktır. Bu düzeni de hep birlikte yapacağız. Bu düzeni öncelikle sizlerin yerellerde yürüteceği güçlü mücadeleyle inşa edeceğiz. Bu değişikliği, yeni başlangıcı ve inşayı evet yerellerden başlatacağız demiştik. Hedefimiz büyük demokrasi ittifakını oluşturmaktır. Ve amacımız da bu ülkeye güçlü demokrasiyi ve büyük barışı getirmektir. Esasen demokrasi mücadelesi halkın kendi kendini yönetme mücadelesidir. Demokrasi de gerçek anlamda oluşacaksa halkın kendi kaderine kendisinin karar vermesidir. İşte bunun için en önemli kanal ve yol yerellerdeki mücadeledir. Evet, biz burada merkezde demokrasi ittifakları için görüşmeler yapıyoruz. Toplantılar düzenliyoruz, istişareler yapıyoruz ama esas olan yerellerdeki güç birliğini, mücadele ortaklığını yaygınlaştırmaktır. O nedenle sizlere düşen görev, il eş başkanlarımıza düşen sorumluluk son derece büyüktür. Bu yolda, inşa yolunda hayati önem taşımaktadır.
Bizim amacımız gerçek demokrasiyi, güçlü demokrasiyi inşa etmektir ve bunun üzerine de büyük barışı kurmaktır. Güçlü demokrasinin en önemli ayağı yerel demokrasidir. Yerel mücadele nasıl demokrasi ittifakının can damarıysa, yerel demokrasi de güçlü demokrasinin kalbidir. Yerel demokrasi olmadan güçlü demokrasi, hatta herhangi bir demokrasinin kurulamayacağını da gayet iyi biliyoruz. Şimdi içinde yaşadığımız düzen merkeziyetçilikten otoriterliğe hızla ilerleyen bir yol kat etmiştir ve bugün otoriterliği yerleştirmiş, faşizmi kurumsallaştırmak için de elinden geleni yapan bir iktidar düzeniyle karşı karşıyayız. Merkeziyetçilik otoriterlik üretir, bunu biliyoruz. Denetimsizlik, keyfilik, yoksulluk, yolsuzluk, yozlaşma üretir. Bunu gayet iyi biliyoruz. Toplumla yabancılaşma ve toplumsal sorunlara kayıtsızlık üretir. Tekçilik üretir, ayrımcılık üretir, bastırma, zorbalık ve asimilasyon üretir. İşte merkeziyetçiliğin üzerine inşa edilen bu düzenin, otoriter düzenin alternatifi güçlü demokrasi. Bu hedefe giden yolun adı da yerel demokrasidir. Yerel demokrasi katılım demek, denetim demek, özgürleşme ve çoğulculuğun gelişimi demektir. Eğer güçlü demokrasiyi bu şekilde yerelden başlayarak inşa edebilirsek, büyük toplumsal barışı da aynı şekilde inşa edebileceğimizi biliyoruz. Buna inanıyoruz. Başka yolu olmadığını da görüyoruz. Yerel demokrasi aynı zamanda bir örgütlenme ve mücadele şeklidir değerli arkadaşlar. İşte o nedenle yerel demokrasinin yerellerde kurulması, ittifakların sadece merkezi görüşmelerle sınırlı kalmayacağının bilinmesi önemlidir. Her bulunduğumuz yerde, bütün illerde, ilçelerde, her şehirde bütün demokrasi güçleriyle bir araya gelmek için merkezdeki gelişmeleri beklemeden sizlerin yerellerde çalışması, çaba harcaması gerekiyor. Bizim bu hedeflerimize ulaşmamız açısından da önemi büyüktür. Kendi kendimizi yönetebilmemiz için, halkın kendi kendini yönetebilmesi için bunun mutlaka sağlanması gerekiyor. Türkiye'de Merkeziyetçi otoriter rejimin faşizmi kurumsallaştırmaya çalışan iktidar düzeninin alternatifi bu nedenle biziz. Gerçek alternatif HDP'dir. Gerçek alternatif HDP'nin öncülüğünde kurulacak olan, kurulmakta olan ve genişlemesi için çaba harcadığımız Demokrasi İttifakı'dır. Buradan önümüzdeki dönemin mücadele hattının aynı zamanda fotoğrafını da net bir şekilde görme imkanımız vardır. Evet, üçüncü yol dediğimizde esas kastettiğimiz hususlardan biri de tam budur. Yani yerel demokrasi üzerine güçlü bir demokratik sistem inşa etmektir. Merkeziyetçiliğe, otoriterliğe, baskıya, zulme karşı halkın katılımının, denetiminin, söz ve karar hakkının olduğu bir düzen kurmaktır. Bunu bizden başka dillendiren de yok, bizden başka programına koymayı bırakın, tartışmaya yanaşan bile yok. O nedenle HDP ve Üçüncü Yol, HDP'nin öncülüğünde kurmak istediğimiz Demokrasi İttifakı gerçek çıkış yoludur. Türkiye çoklu krizler yaşamakta. Bunun en görünen yüzü ekonomik krizdir biliyoruz. Ekonomik kriz dediğimizde de ülkenin %90'ından fazlasının yoksulluğa ve açlığa mahkum edilmesidir. Eğer bugün enflasyon 3 haneli rakamlara çıkmışsa bunun temelinde tam da bu sistem yatmaktadır. Evet, demokrasi yoksa, toplumsal adalet yoksa, özgürlük yoksa bunun yerine olacak şey yoksulluktur, açlıktır, sömürüdür. Sömürünün, açlığın, yoksulluğun, yoksulluğun egemen olduğu düzende barıştan söz etmenin imkanı da yoktur. Çünkü her bir unsur saydığım yoksulluk, yoksulluk, baskı, zulüm aynı zamanda şiddeti hayatın her alanına yayar. Değerli arkadaşlar, şiddet dediğimiz zaman elbette sadece devletin çıplak baskı aygıtlarıyla uyguladığı yöntemleri kastetmiyoruz. Bunları fazlasıyla görüyoruz zaten. Polis şiddetini görüyoruz, cezaevlerinde hasta mahpuslara yapılan muamele başta olmak üzere uygulanan düzeni biliyoruz. İmralı'da uygulanan ağır tecrit rejimini biliyoruz. Yine cenazelere bile tahammül edemeyen, hakkıyla defin işlemlerine, inancına göre defin işlemine bile izin vermeyen uygulamaları biliyoruz.
Kadına karşı bir kırım haline gelen o acımasız şiddetin nasıl yayıldığını ve iktidar düzeni tarafından teşvik edildiğini, hatta bunun cezasız bırakılması için her yolun denendiğini de görüyoruz. Şiddet işçiye de yönelmektedir. Fiziksel çıplak şiddet işçiye de yönelmektedir. Sömürüye ve eşitsizliğe itiraz eden emekçilere hemen polislerin şiddetli saldırısının geldiğini görüyoruz. Doğasını, toprağını, suyunu, deresini savunan köylülerin de aynı şekilde şiddetle karşılaştığını görüyoruz. Fakat şiddet bundan ibaret değildir. Dediğim gibi en ağır şeklini çeşitli alanlarda yaşıyoruz bunun. Bir örneğini şimdi dün yaşadık. Bunu da vermek zorundayım. Kamuoyunun iyi bilmesi gerekiyor. Dün Manisa Akhisar'da cezaevinde bulunan tutuklu Mehmet Sevinç hasta olmasına rağmen serbest bırakılmadı ve hayatını cezaevinde yitirdi. Evet, bu başlı başına bir zulüm zaten. Daha önce de söyledik, başka arkadaşlarımıza, bu ülkede başka yurttaşlara da cezaevlerinde aynı muamele reva görülmektedir. Bunun sembollerinden biri de Aysel Tuğluk yoldaşımız, Aysel Tuğluk arkadaşımızdır. Cezaevinde kalmasının hiçbir şekilde mümkün olmadığı hemen herkes tarafından bilinmesine rağmen bugün cezaevinde tutulmaya devam ediyor. Cezaevindeki bu uygulamaların fiili idam cezası olduğunu defalarca söyledik. Gerçekten anayasadan, yasalardan idam cezası çıkarılmış olsa bile hasta, tutuklu ve mahkumların tedavilerinin engellenmesi ve tahliye edilmemeleri, hayatlarını içeride sürdüremeyecekleri bilinmelerine rağmen yine cezaevlerinde tutulmaları ölüme bilerek gönderilmeleri anlamına gelmektedir. Bunun da adı fiili idamdır. Mehmet Sevinç'e ve dün yaşananlara gelince, Mehmet Sevinç'in ailesi ve dostları cenazeyi alıyorlar. Defin işlemleri için Kocaeli'nin bir ilçesine gidiyorlar ama <clears throat> cami imamı cenazeyi yıkamayı reddediyor. Bu yetmiyormuş gibi defin aracı da verilmiyor. Bunun ötesinde polis defin işlemini engellemek için her türlü yola başvuruyor. Düşünün, bir cami imamı cenazeyi yıkamayı reddediyor. Hangi inançta var bu? Hangi inanç kabul eder bunu? Bir cenazenin inancına göre, kendisinin ve yakınlarının inancına göre defnedilmesi konusunda bile Ayrımcılık yapan bir zihniyetin bu topluma neleri dayattığını çok açık görebiliriz. Aynı şekilde cezaevlerinde tutulan mahpus ve hükümlü ve tutuklu arkadaşlara da uygulanan rejim tam da bu sistemin hangi zihniyete dayandığını apaçık göstermektedir. Pek çok alanda ayrımcılık üreten bu sistem aynı zamanda şiddetin her türünü bu toplumun her zerresine yaygınlaştırmaktadır. Evet, fiziksel çıplak şiddet dedik. İşte bütün bunlar onun göstergesi. Her gün polis operasyonlarıyla karşı karşıya kalan yargı kumpaslarının devreye sokulduğu bir zamanda yaşıyoruz. İşte Kobani kumpas davası her gün yeniden ve yeniden kumpas açığa çıkmasına rağmen keyfilikle, yüzsüzlükle yürütülen ve sahiplenen, iktidar tarafından sahiplenen bir dava söz konusu. Burada yoldaşlarımız, arkadaşlarımız elbette bu düzeni mahkum etmek için her gün en etkili şekilde sözlerini kullanıyorlar ama bizlerin bu sözleri ve oradaki o güçlü adalet direnişini yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bu konuda eksiklerimiz var, bu konuda yetersizliklerimiz var. Orada söylenen her sözün bulunduğumuz her şehirde, her mahallede duyulmasını sağlamamız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, evet, bu düzenin karşısına biz gerçek güçlü demokrasiyi koymak istiyoruz. İnşa hedefimizin tam da merkezinde yer alan nokta budur. Evet, güçlü demokrasi, yerel demokrasi üzerine kurulmuş güçlü demokrasi. Yerel demokrasinin zerresinin kalmadığı bir dönemdeyiz. Kayyum uygulamalarını sizlere uzun uzun anlatmama gerek yok ama sizlerin uzun uzun anlatmasına gerek var. Her yerde anlatmamız gerekiyor. Kayyum sistemi tam da bu merkeziyetçi otoriter rejimin en çıplak göründüğü alandır. Hem yolsuzluklar hem de her türlü kültürel gasp tam da kayyumlar eliyle yürütülmektedir. Sadece bununla da kalmıyor kayyum sistemi. Aynı zamanda kayyumların bulunduğu her şehirde yozlaşmayı ve çürümeyi teşvik ediyor. Yandaşlar eliyle rant dağıtarak ahlaksızlığı yaygınlaştırıyor. Uyuşturucunun gençleri esir alacağı her türlü kanalı neredeyse bilerek, isteyerek oluşturuyor. Kısacası kayyumların atandığı şehirlerde sadece Kürt halkının iradesi gasp edilmiş olmuyor. Aynı zamanda Kürt halkının yoğun yaşadığı bu şehirlerde bir yozlaştırma, çürütme politikası da uygulanıyor. İşte bunların hepsini Durdurmak ve bunları değiştirmek bizim önümüzdeki dönem en önemli, en büyük hedefimizdir. Bunun için de yine yerellerde yürütülecek mücadelenin belirleyici olduğunu hatırlatmak isterim. Şüphesiz bu mücadelede hepimize sorumluluklar, görevler düşüyor. Bu doğrudur. Bizler de size burada her türlü çabayı harcamak zorundayız. Ama yine dediğim gibi bizim ağacımızın kökleri, HDP'nin sembolü olan ağacın kökleri halkın içindedir, yerellerdedir. O kökleri sağlam tutup dalların büyümesini sağlayacak en güçlü su kaynağı da yine yerel mücadeledir. Yerel demokrasi yerel mücadeleyle kurulur. Yerel demokrasi güçlü demokrasinin inşasında temel yoldur. Değerli arkadaşlarım, bu kadar büyük bir şiddet düzeni içinde yaşıyoruz ve bizler de bu düzene karşı büyük barış hedefini önümüzdeki dönemin en önemli görevi olarak koymuş bulunuyoruz. Büyük barış dediğimizde işte bu gördüğünüz her türlü yoksulluğa yoksulluğa, her türlü ayrımcılığa, ötekileştirmeye, her türlü şiddete karşı çıkmak ve bunların ortadan kaldırılacağı bir düzen kurmaktır. Şüphesiz büyük barışa giden yolda en önemli adım Kürt sorununda demokratik çözümdür. Büyük barış kilidini açacak anahtar tam da budur. Bu anahtar da sizlerin, bizlerin elindedir. O nedenle büyük barışı giden yolda Kürt sorununda demokratik çözümü her aşamada ve her alanda savunacak politikaları mutlaka geliştirmemiz ve uygulamamız gerekiyor. Büyük barışın aynı zamanda kadına karşı şiddeti ortadan kaldıracak bir sistemi hedeflediğini bilmemiz gerekiyor. Doğaya karşı şiddeti, doğa talanını ortadan kaldıracak bir düzeni inşa etmeyi gerektiriyor. Yoksulluk bir şiddet biçimidir. Yoksullar aynı zamanda ekonomik şiddetin, siyasal şiddetin en çıplak yaşandığı bir sistemin ürünüdür. Yoksulluk ekonomik şiddetle, talanla ve bu sistemi yürütmek için kullanılan her türlü yöntemle doğrudan bağlantılıdır. Bir ülkede demokrasi yoksa, özgürlük yoksa, bir ülkede sosyal adalet yoksa bunun karşısında talan vardır, soygun vardır, zorbalık vardır.
Ve ülkenin kaynaklarının bir avuç sermayedarın, bir avuç yandaşın elinde toplanması vardır. Savaş politikaları vardır. Halka rağmen, halkın çıkarlarına rağmen savaş politikalarını yaygınlaştırmak vardır. Ülkenin kaynaklarını, sadece kaynaklarını değil tabii ki, canlarını da harcayan bir zihniyetin uyguladığı savaş politikaları aynı zamanda yoksulluğun da temelinde yatan en önemli faktördür. O nedenle Büyük Barış bu savaş politikalarını reddetmekle, bu savaş politikalarına karşı bir büyük barış hareketi kurmakla inşa edilebilir. Bunu bir kez daha burada sizlerle paylaşmak, sizlere de ve kamuoyuna da hatırlatmak isteriz. Değerli arkadaşlarım, bugünkü sistemde ekonomik soygunun boyutlarını anlatmaya gerek yok. Ama yoksulluğun en ağır yaşandığı şehirlerin başında yine bizim Kürt şehirleri geliyor. Yani ayrımcılıkla, ötekileştirmeyle ve kimliklerin, halkların haklarının gaspıyla yoksulluk iç içedir. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde yoksulluk o bölgelerin fakirliği veya insanların yeterince çalışmamasıyla ilgili değildir. Tam tersine. Kürt şehirlerinde yoksulluğun bu kadar büyük olmasının, en yoksul şehirler listesinde neredeyse her zaman ilk 10 arasında Kürt şehirlerinin istisnasız yer almasının nedeni Kürt politikasında inkar, imha ve kimliksizleştirme politikaları yatıyor. İşte o nedenle halkların, en başta Kürt halkının bütün haklarını savunacak, ana dilde kendini her anında yaşayabileceği sistemi kuracak bir mücadele hattına, bir politikaya her zamankinden daha çok sahip çıkmak ve sarılmak durumundayız. Aynı şekilde toplumun başka kesimlerinde de bunu görebilirsiniz. Mesela neden Romanlar bu ülkenin en yoksul insanları arasında yer alıyor Kürtler gibi? Çünkü onlar da her türlü ayrımcılığa, her türlü ötekileştirmeye maruz kalıyorlar. Ama bu sistem, özgürlüğü, demokrasiyi, eşitliği ortadan kaldıran sistem aynı zamanda bütün ötekileri yoksulluğa mahkum eden bir sistemdir. Bugün bu sistem ülkenin tamamına yayılmıştır. Açlık kol gezmektedir. Yoksulluk ve sefalet bu ülkenin en temel ve en büyük gerçekliği haline gelmiştir. Bizler Önümüzdeki dönemde mücadele ortaklığını büyüterek demokrasi ittifakını güçlendirme görevini yerine getireceğiz. Bu çoklu krizlerden çıkışın yolunun güçlü demokrasi, kalıcı barış, kalıcı büyük barış, sosyal adalet, özgürlük olduğunu mutlaka her yerde ortaya koyacağız. İşte alternatif yol budur değerli arkadaşlarım. Gerçek çıkış, krizlerden gerçek çıkışın adresi bu mücadele hedefi ve hattıdır. Üçüncü yol sözü bir slogandan ibaret değildir. Bir programdır. Bu ülkenin halklarına özgürlüğü, demokrasiyi, barışı, adaleti getirecek olan programın adıdır. Bu programın da hayata geçirilmesinde en büyük sorumluluk bizlerdedir. Ama en çok da yerellerde bu ağacın, HDP ağacının köklerini sımsıkı toprağa bağlayan sizlerdedir. Bugüne kadar yaptığınız çalışmalarla sizden önce İl Eş Başkanlığı yapan, yöneticilik yapan dostlarımızın, yoldaşlarımızın emekleriyle bugüne geldik. Büyük bedeller ödendi. Hala cezaevlerinde binlerce arkadaşımız yatmakta ve binlerce arkadaşımız da sürgünde yaşamak zorunda kalmaktadır. Ama biliyoruz ki boşuna ödenmiyor bu bedeller. Ne yaparlarsa yapsınlar. Kapatma davasıyla, Kobani Kumpas davasıyla bizleri sindirmek gibi bir fikri akıllarından geçirsinler. Bunu hayata geçirmek için de istedikleri kadar uğraşsınlar. Başaramayacaklar. Tarih, mücadele ve direniş bunu ortaya çok açık bir şekilde koydu. HDP'yi, HDP'nin fikriyatını bu toplumda geriletmek, hele hele yok etmek söz konusu olamaz. Mümkün değildir. Tam tersine. Baskının en yoğun olduğu, zulmün en ağır olduğu dönem HDP'nin en fazla güçlendiği dönem olmuştur. Bakın Nevroz coşkusu herkese gerekli mesajı açık bir şekilde vermiştir. Ondan önce 8 Mart'ın açtığı yol vardır. 8 Mart'ta ülkenin her yanında kadın mücadelesinin kararlılığını ortaya koyan yoldaşlarımıza buradan bir kez daha teşekkürlerimizi, minnetimizi sunuyorum. Aynı şekilde Nevroz meydanlarını ülkenin 70 merkezinde milyonlarla dolduran bütün arkadaşların emeklerine sağlık diyorum. Evet, sadece Amed'de değil, sadece Van'da değil, sadece İstanbul'da değil. Ülkenin dört bir köşesinde, 70 merkezinde, bu ülkenin her yerinde Milyonlar meydanlara aktılar ve kararlılıklarını inşa, yeniden başlangıç ve demokratik inşa hedefine nasıl sahip çıkacaklarına dair iradelerini ortaya koydular. Sorumluluğumuz bununla daha da büyümüştür. Şimdi ülkeyi bu çoklu krizlerden, talan, yalan, savaş, yandaş sisteminden çıkarmanın zamanıdır. Bu iktidarı göndermenin zamanıdır. Bu iktidarı gönderecek esas yol halka güçlü bir alternatif sunmaktır. Bu topluma gerçek bir alternatif sunmaktır. İşte biz bu alternatifi sunuyoruz. Bu iktidarı göndereceğiz her zaman dediğimiz gibi ama bununla yetinmeyeceğiz. İşte şiddeti her yere yaygınlaştıran, her alana sokan bu düzenin değişmesi gerekiyor. Asimilasyon, baskı, inkar, imha, yoksulluk, yoksunluk üreten, zulüm uygulayan ne kadar düzen unsuru varsa bu iktidarla birlikte hepsini değiştirmek bizim temel hedefimizdir. Farkımız da buradadır. Biz sadece basit bir iktidar değişimini değil, aynı zamanda bir düzen değişikliğini de hedef olarak önümüze koyduk. Ortak mücadele büyüdükçe bu hedefe daha fazla, daha hızlı yaklaşacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Seçimleri de, seçimlerdeki ittifakları da, seçim stratejimizi de bu ortak mücadele üzerine kurulu demokrasi ittifakı üzerinde inşa edeceğiz. Evet, seçim stratejimizi merak edenler bizim deklarasyonumuza, 27 Mart deklarasyonumuza baksınlar. Bu deklarasyonumuzda da açıkça söylediğimiz gibi bizler Demokrasi İttifakı'yla parlamento seçimlerine gireceğiz. Ama bunu yapmadan önce ortak demokratik mücadeleyi her alanda geliştireceğiz, güçlendireceğiz. Seçim de mücadelemizin bir parçasıdır. Seçim ittifakları da demokrasi ittifakımızın bir unsurudur. Önümüzde zorlu bir yol var ama bu zorluklarla baş edecek irade de var, güç de var, fikir de var, kararlılık da var. Mutlaka değiştireceğiz bu iktidarı da bu düzeni de ve bu ülkeye güçlü demokrasiyi, büyük barışı getirecek Gerçek alternatifi ortaya koyacağız, hayata geçireceğiz. Hepinizin bu konuda büyük emekler sarf ettiğinin farkındayım. Pek çoğunuz yeni seçildiniz. Yeni seçilen arkadaşları burada kutluyor. Hepsine başarılar diliyorum. Bundan önce yönetimlerde yer almış bütün arkadaşlara emeklerinden dolayı da bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Yolumuzun açık olduğundan kimsenin şüphesi olmasın değerli arkadaşlar. Yolumuz açıktır. Rêya me vekiriye. Bimînin bi xêr xweşiyê de.
Teşekkürler başkanım. Evet arkadaşlar, basının toparlanması için bir 5 dakika ara verelim. Bu arada basın emekçilerine ara verdik.